Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tavuk göğsünden köfte yapacağız. Yani tavuk köftesi. Çok güzel olacak kahvaltılar için, öğlen yemekleri için, akşam yemekleri için hem hafif hem güzel hem lezzetli. Öncelikle tavuk göğsünü güzel bir şekilde rondodan çekiyoruz. İsterseniz butlarını da ayırıp çekebilirsiniz. Malzemelerimiz bir adet soğan, yarım bağ maydanoz, kırmızı biber, karabiber, kimyon ve tuz kullandım ben. Tabii bir de bunların birbirleriyle iletişim halinde olmasını sağlayan bir adet yumurtamız var. Eğer daha fazla olsun istiyorsanız ya da biraz daha tok olsun istiyorsanız ekmek ufağı ya da ekmek rendesi de koyabilirsiniz. Şimdi sevgimizi vereceğiz. Güzel bir şekilde yoğuracağız. Homojen olması lazım. Her bir köşesine lezzetin, baharatın, soğanın, maydanozun ulaşması, tavukla bütünleşmesi lazım. Köftemizi güzel bir şekilde iyice yoğuruyoruz. Bir kenara da tavamızı hemen alalım. Tavamızın altını yakıyoruz. Ocağın üstüne alıyoruz. Güzel bir şekilde şöyle bir yarım fincan kadar yağ koyarsak kafi gelecektir. Hemen köftelerimizi yapıyoruz. İçine atıyoruz. Alt kısmında biraz yağ değerse herhangi bir yapışma olmayacaktır. Zaten teflon tavalar yeni olduğu zaman ya da sağlam olduğu zaman da yapışma olmuyor ama yine de ince bir yağ tabakası koymakta fayda vardır. Öncelikle köfte şeklini verdiğimiz tavuk köftelerimizi ocağın üzerine alıyoruz. İsterseniz parmak köfte de yapabilirsiniz. İsterseniz top köfte de yapabilirsiniz. Küçük küçük köfteler de yapabilirsiniz. Ben kahvaltılık için olan normal köfte yaptım. Hepsini bu şekilde ayarlayıp ocağımızın üzerindeki o az yağın içerisine koyacağız. Tavuk eti yağı sever. Hani kıyma olmuş olsa kıymanın yağı da olabilir diye tamamen teflonda yapmamız olabilirdi ama çok az bir yağ tavuk köftelerini daha da lezzetlendirmiş olacağız arkadaşlar. Hepsini koyduktan sonra ara ara çevireceğiz. Çünkü tavuk köftesi çok çabuk tez pişen bir köfte. Bir kenara hafif piştikten sonra orayı biraz soğutup dinlendirip arka tarafını pişirelim. Bunu iki üç kez yaptıktan sonra zaten çok lezzetli tavuklarımız olacaktır. Yani bir köşesini koyduğumuz zaman orası pişinceye kadar beklemeyelim. Arada bir çevirelim ki hem soğusun, dinlene dinlene böyle e, sıcaklığı dinlene dinlene çeksin, dinlene dinlene pişsin tavuk köftelerimiz.
Şu an hemen hemen hepsi pişmiş durumda. Artık alabiliriz. Evet, hepsi gerçekten birbirinden güzel pişiyor. Mor soğan yerine beyaz soğan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim iki seferdir denk geldiği için mor soğan kullanıyorum. Tavamızın altını kısarak yavaş yavaş hepsini tabağımıza alalım. Gösteriyorum ki altını da nasıl güzel kızarmış, nasıl güzel pişmiş. Şimdi en güzel kısma geldik. Köftelerimiz masamızda ve kallavi bir çay var elimizde. Asıl en lezzetli kısım burası. Çünkü gerçekten güzel köftelerimiz oldu. Kahvaltımıza bir renk geldi. Renk cümbüşü oldu. Afiyetler, ballar, şekerler olsun diyorum arkadaşlar. Size ayrıca kanalıma abone olmayanlar için aboneliğinizi bekliyorum. Talibim. Ayrıca bildirim tuşlarını da açarak videolarımdan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Küçücük bir emoji koyarsanız, minicik bir yorum yaparsanız o da bütün yorgunluğumuza değecektir. Sizlerle birlikte güzel kahvaltılar dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma da şimdiden afiyetler olsun.